Cryptolerance kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün size bahsedeceğim oyunun adı Diggers World arkadaşlar. Ee, çizimleri falan gayet iyi. Sitesine birazdan bakacağız zaten. Önce size göstermek istediğim bir şey var. Discord'larında şurada çekiliş tarzı bir şey var. Bunu göstereyim şuradan. Hangisiydi? Şu. Evet. İki günü falan kalmış arkadaşlar. Bunun ben size linkini paylaşacağım zaten. Pas sale satış olacak. Ee, bu satıştan önce tabii iki yüz kişi e, kazanacak bu çekilişe katılarak. Şanslıysanız bir deneyin derim. Belki çıkar. Onun haricinde Discord'larında iki yüz elli tane paket satılacak. Paket satılacak Early Supporter'lara. Tanesi elli dolar olacak. iki yüz paket e, burada zaten çekilişle verilecek. yüz tane pakette public sale olacak. Tanesinin fiyatı yüz elli dolar olacak. elli tane pakette promotionlara, collaboration'lara, işte işbirliği için ayrılmış olacak. Totalde de altı yüz tane paketleri olacak. Discord linklerini paylaşırım. Turkish Chat zaten burada var. Girip konuşursunuz istediğiniz gibi. Discord adreslerini sizlerle paylaşacağım zaten arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir siteye bakalım. Arkadaşlar siteye gelecek olursak aşağı doğru inelim. Oyunun hikayesi demiş. Karanlık zamanlar dünyaya gelir. Büyük bir asteroid gezegene çarpar. Şehirler, hara, şehirler harap oldu ve birçok insan öldü. Hayatta kalanlar evsiz kaldı. İnsanlar için hayatta kalmanın tek yolu yer altına inmektir. Demir, kükürt ve elmas gibi değerli kaynakları çıkarmaya çalışırlar. Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar maden kazacağız. Ee, üç farklı token olacak buradan anladığım kadarıyla. Yine devam edeceğiz. Bakacağız oralara tabii. Aletlerimiz pickaxe, hammer, çekiç falan filan olacak. Ee, kükürt. Kükürt çıkarmak için kazmalarımızı kullanın. Kükürt bombalar ile kırıcılar ile e, araçları yapmak ve onarmak için kullanılır demiş. D V S jetonu ile takas edilebilirmiş. Ütü dediği demir herhalde. Demir bombalarla üretilirmiş. Kazma ve kırıcı gibi aletler yapmak ve onarmak için demir kullanın. Ve elmas kazacakmışız. Oyundaki en değerli jeton elmas olacakmış. <clears throat> Madencilik diyor, güvenli mayın, riskli mayın, tehlikeli mayın demiş. Yol haritasında baktığımız zaman Nisan-Mayıs ayında web sitesi sürümü buralara yapmışlar. Şuraya kadar yapmışlar. Şu an bu seviyedeler. İşbirliği ve ortaklıklarla uğraşıyorlarmış. Ee, sosyal medya pazarlamacılığı açılacak. Ana paket satışı olacak, zaten bundan bahsettim. Oyunun lansmanı yapılacakmış açılıştan bir hafta sonra. Haziran'da mobil uygulaması gelecekmiş. Yeni coin yakma mekanizması gelecekmiş. Şubat, Nisan falan derken oluşturulan N F T'ler, sosyal medya kanallarının serbest bırakılması falan demiş. Devam edelim aşağıya doğru. Ee, teknik incelemeyi aç. Bu nasıl bir şeymiş? Ha, bu white paper. Buraya zaten bakacağız. Sosyal medya adreslerini zaten takip edersiniz. Yine alt tarafa koyarım buraya. Yukarı doğru çıkalım. Öyküye baktık, aletlere baktık, buralara baktık. Ee, Twitter'larında da üç bin takipçi var. Her posta güzel retweet, like falan geliyor, yorum da geliyor. Twitter adreslerini de bırakırım sizin için.
Ee, burada bildiğiniz gibi bu oyun zaten Verify almış bir şekilde şu an. Ve şu ana kadar üç tane paketleri var. Broken Pickaxe, Broken Bomb, Broken Jackhammer olarak. Bunların da tane fiyatı şu an seksen doksan dolar arası değişiyor. Ee, burada da gösteriyor seksen dolar, seksen dolar. Bu da seksen iki dolarmış. Bunlar değer kazanabilir arkadaşlar. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Market fee'si yüzde altıymış. Sitelerine baktık, buraya baktık. Şimdi şu white paper'ı bir incelemeye geçelim. DIGGERS World iyi düşünülmüş bir ekonomik modele sahip N F T projesidir demiş. Oyuncu para kazanma fırsatına sahipken bir oyun stratejisi seçermiş. Çeşitli kaynaklar edinin ve araçlar oluşturun ve bunları yükseltin. Madencilikte şansınızı deneyin, özel ödüller kazanın ve kendi madeninizi inşa edin demiş. Oyunun geçmişine burayı okuduk zaten. Bu Balmond platformumuza e, Vax'anda olacak. Buralara geçiyorum. Nasıl oynanır kısmında bu sayfa daha yayınlanmamış. Ekonomi kısmına gelelim. Iron, demir, sülfür ve elmas olacakmış. Dediğimiz gibi üç farklı token olacakmış. D V D, D V S ve D V I olacak şekilde. Ee, buraları okuduk. Az önce sitede. Aletlere dediğimiz gibi normal, common, rare, epic ve legendary olacak şekilde diğer oyunlardan alışık olduğumuz türde eşyalar olacak arkadaşlar. Ee, bomba, e, hammer ve pickaxe olacak şekilde. Madencilik, para çekme, yatırma demiş. Buralarda ne varmış? Buralara baktık. Para çekme, yatırma, jetonlarınızı oyunda kullanmak için oyunun kanalına paranı Wax hesabına, tamam, bu tokenlardan olacakmış. Yine aynı şekilde diğer Alcor'dan, Alcor borsasından satılım alıp satacakmışız. Staking, ha, N F T'leri oyun içinde stake edip o şekilde kullanacağız. Ondan bahsetmiş. Oyun N F T'leri derken buralara baktık zaten. D V D, D V S ve D V I token olacaklar. Kazma dayanıklılığı on sekiz kullanımlıkmış. Nadiri yirmi beş, Epi'de otuz beş kullanımlıkmış. Tamir için bir elmas iki demir, üç elmas altı demir, dokuz elmas ve on sekiz demir istiyormuş. Ee, Mayında da altı kükürt üretiyormuş mayın. Epi şey nadiri rare yani on dokuz kükürt. Epi'de altmış kükürt üretiyormuş. Ee, bu tek kullanımlıkmış. Sakin ol dedi herhalde, bekleme süresi bir saat. Tehlikeli mayını kullandıktan sonra alet on iki saat soğumaya devam eder diyor. Yani on iki saat cooldown olacak bunların. Ee, buralar bayağı karışık. Buralara sonra tekrar bakarız zaten. Riskli mayın bu altı saat cooldown'u varmış. Ee, bombalar. Bombalarda da aynı şekilde on sekiz kullanımlıkmış. yirmi beş kullanımlık, otuz beş kullanımlık bunlar. Ee, bunlar altı saat. Aynı şekilde bunların da altı saat cooldown'u var. Bunun da on iki saat cooldown'u varmış. Aletler kırılır. Bu aletin tüm dayanıklılığını kaybettiği anlamına gelirmiş. Yani aletler komple, N F T'ler yok olabiliyor herhalde. Öyle anladım.
yüzde yirmi şansla bu aletlerden hiçbir şey kazanamıyormuşuz. Ee, tam dayanıklılık için jetonu yüzde iki şansla alıyormuşuz. on iki kullanım jetonu mu yüzde altı ihtimalle. Ee, bu şekilde bunları ayarlamışlar. Kırıcı dedi Jackhammer'lar. Ha, Jackhammer'lar arkadaşlar. Tamir için dokuz demir, dokuz kükürt, otuz üç demir, otuz üç sülfür gerekiyormuş. yirmi beş kullanımlıkmış. Bu da otuz beş kullanımlıkmış. İki şekilde var zaten. Bunlarla elmas kazanacağız. Bunlarda da aynı şekilde ihtimalle de aynı yüzde yirmi ihtimalle hiçbir şey alamıyormuşuz. yüzde elli ihtimalle altı kullanımlı jeton veya altı kullanım için araç molaları alıyormuş. on iki saat cooldown'u varmış bunların da. Buradan aynı şekilde aletler kırılır falan demiş. Efsanevi araçlar şu an Efsanevi araçlar için şu anda bir bilgi verilmemiş. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Oradan bilgiyi alırsınız demiş. Oyunda üyelik sistemi varmış. Diggers World'de sadece üç tür üyelik vardır. Ruby üyelikleri, Gold üyelikleri ve Stone üyelikleri olmak şekilde. Ee, üyelik tablosunda da üye olduğumuzda sanırım yuva açıyoruz. Ruby üyelikte bir yuva, altında iki yuva, Yakut'ta da üç yuva slotu aç-, açıyormuşuz. Bu da, e, Access for the Mine diye herhalde bir N F T mi var? Aynen. Maden erişim N F T'si olacakmış. Sadece altı yüz tane bu N F T'den satılacakmış arkadaşlar. Bu sayısı bayağı az. Bu satışa katılmanızı tavsiye ederim. Tabi yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz araştırın, girin. Promosyon N F T'leri de, e, yirmi beş adet çekilişini ayırmış. Şu N F T'ler promosyon olarak şey olacakmış, satılacakmış. Satış kısmında buradan bahsettik zaten, pazartesi günü iki yüz elli tane paket satılacakmış. Erken Early Access erişimleri için elli dolarmış. Çekiliş yapılacakmış iki yüz tane. Public sale yüz tane olacakmış salı günü ve elli tane de promosyon için ayırmışlar. Tavsiye programına gelecek olursak, e, buraları geçiyorum. Buralar bizlik değil. Yol haritasına zaten baktık. Şu an işbirlikleri falan yapıyorlar. Ana paket satışı zaten gelecek pazartesi, salı, çarşamba olacak şekilde. Yaklaşan güncellemelerde şu an herhangi bir bilgi verilmemiş. Ee, kaynaklarımız kısmında burada zaten linkleri ben size paylaşacağım. Burada da mail adresleri var eğer kafanıza takılan bir şey olursa sormanız için. Arkadaşlar bugünlük Diggers World'dan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.